Adolf Hitler ismini duyduğumuz zaman birçoğumuzun aklına savaş ve soykırım görüntüleri gelir. Neyse ki o acı dolu günler Avrupa için artık geride kaldı. Peki dünyanın bugüne kadar görmüş olduğu en büyük savaş olan 2. Dünya Savaşı'nı Hitler yani Almanya kazansaydı dünyada neler değişirdi? 2. Dünya Savaşı'nın kazananı Almanya olduğu için savaş suçu işledikleri için idam edilecekler de kaybeden ülkelerden olacaktı. İngiltere ve Fransa başta olmak üzere birçok müttefik ülkelerin başında bulunan siyasiler ve üst düzey subaylar insanlık suçu işledikleri için tarafsız mahkemeye çıkarılacak ve idam edileceklerdi. İngiltere ve Fransa, Almanya ve dünyadan özür dileyecekti. İngiliz ve Fransız savaş suçluları insanlık suçu işledikleri için idam edildikten sonra yeni yetişen Fransız ve İngiliz nesli tüm dünyadan özür dileyecekti. Dünya Fransız ve İngiliz askerlerinin vahşiliğini konuşacaktı. Savaş sonrası 2. Dünya Savaşı ile ilgili çekilen tüm belgesel ve filmlerde dünyaya savaşı getiren Fransız ve İngiliz askerleri konu alınacaktı. Yıllar boyunca savaşı getiren bu ülkeler için dünyada bir nefret hissi oluşacaktı. Kuzey Afrika'da Fransızlar yerine Almanlar istedikleri gibi at koşturacaktı. Savaşı kaybeden İngiltere bir şekilde toparlanmaya başlarken Fransa da kendi kabuğuna çekilecek ve Kuzey Afrika'yı sömüremeyecekti. Fransızların yerine Almanlar Kuzey Afrika'ya asker çıkaracak ve mevcut durumdaki Fransız hakimiyetine Almanlar sahip olacaktı. Paris ve Londra savaş, Berlin ise sanat şehri olacaktı. Savaş filmlerinin çekildiği acı dolu şehirler Paris ve Londra olurken Berlin sanat ve aşk şehri olarak anılacaktı. Orta Doğu'da İsrail yerine Amerika'da bağımsız Kızılderili devleti olacaktı. Almanlar savaşı kazanınca Yahudi devleti kurulamayacak ve soykırım sorgulanamayacaktı. Bunun yerine tüm dünya Amerika Birleşik Devletleri'nin Kızılderililere yaptığı soykırımı konuşacaktı. Sonuç olarak Kızılderili Devleti Amerika'da kurulurken Fransızlar unutulmayacaktı. Fransızlar sömürdükleri Afrikalı ve özellikle Cezayirli vatandaşlar için tazminat ödeyecekti. Mevcut durumdaki ABD-İsrail ilişkileri Almanya Kızılderili ilişkisi olarak değişecekti. NATO ülkeleri değişecekti. NATO'da veto hakkına sahip olan ABD, Fransa, İngiltere ülkeleri bu haklara sahip olamayacak, onların yerine Avusturya, Macaristan gibi ülkeler dahil edilecekti. Sinema propagandasının başkenti Berlin olacaktı. Hollywood sinema propagandasının başkenti olmayacak, doğal olarak sadece sanat filmleri çekmeye çalışacaktı. Onun yerine muhtemelen Berlin veya başka bir Almanya şehri sinemanın merkezi olacak ve tüm filmler oradan dünyaya dağıtılacaktı. Alman askerleri kutsal sayılacaktı. Belgesellerde İncil ayetleriyle birlikte kutsal olarak bahsedilen ABD askerleri yerine Alman askerlerinden bahsedilecekti. Tarih bambaşka olacaktı. Tarih kitapları tam anlamıyla bambaşka yazılacaktı. İngiltere, Fransız yönetimleri faşist ve barbar, Adolf Hitler ise dünyaya barışı getiren adam olarak anılacaktı.
Türkler Almanya'ya değil Fransa'ya işçi olarak gidecekti. Savaşın kaybedeni olup gücünü kaybeden Fransa olacağı için Türk göçmenler Almanya'ya değil çalışmak için Fransa'ya gidecekti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu tür videoların gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.